Ben ilk önce Tuzla Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ahmet Çabuk'a bir iki dilek sunması için mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet saygıdeğer kaymakamım, saygıdeğer belediye başkanım ve siz Tuzla'ya gönül vermiş Tuzlalı hemşerilerim. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Arkadaşlar, Sayın Belediye Başkanımız bu görevi bize verdiği zaman ilk önce samimiyetle yola çıktık. Ve dolayısıyla Allah'a hamdolsun ki hem belediye başkanımıza karşı, hem Tuzlalılara karşı, hem Sayın Kaymakamımıza karşı mahcup olmadık. Bize bu mahcubiyeti yaşatmadığı için Allah'a binlerce hamdolsun. Bizler çalıştık, yine inandık, çalıştık, tevekkül ettik. Allah-u Teala bize bunu bahşetti. Şükürler olsun Allah'a. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, cefakar başkanımıza teşekkür ediyoruz bu yürekli konuşmadan dolayı. Tuzla'nın mimarı, Tuzla Spor'un onursal başkanı, hiçbir maddi ve manevi eksikliğini bize gidermeyen, hiçbir sorunu bırakmayan Büyük Başkan Doktor Şadi Yazıcı'ya mikrofonları arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım ve çok kıymetli Tuzlalılar, ben de bu büyük zaferde özellikle emeği geçen, başta spor kulübümüzün yöneticilerine ve sporcularına çok yürekten teşekkür ediyorum ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan siz değerli Tuzlalılara yürekten gerçekten bir borç biliyor ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ve inşallah bizim bugün için ben konuşmayı yaptığım zaman 2 gün önce, pazar günü bizim şampiyonluk maçımız değil, İnşallah 3. Lig'de 2. Lig için ilk günümüz diyor. Saygılar sunuyorum, başarılar. Tebrik ediyorum.
Evet, Sayın Belediye Başkanımızın konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Tuzla'nın yürekli insanı, sevilen insanı, değerli kaymakamımız Sayın Mümin Heybetli'ye mikrofonları arz ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli Tuzlalılar, Tuzla Spor Camiası, bugün tarih yazıldı. Bugün 59 yıllık özlem gerçekleşti. Bu anı gelecek kuşaklara, gelecek çocuklarımıza, gençlerimize anlatmak için hakikaten şu anda tarihe tanıklık ediyoruz. Ben başkanından belediye başkanımıza, deplasmanda çoluğunun çocuğunun yanında olmak yerine hafta sonu kışta kıyamette takımı yalnız bırakmayan tüm teknik ve ekibe, Tuzla Spor yönetimine ve nihayet bu başarıyı tertemiz kalarak terleriyle, alın terleriyle bize armağan eden Tuzla Spor futbolcularına gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu takımı şampiyon yapan değerli hocamız Sayın Kaymakam, müsaadenizle bir dilek temennini oradan almak istiyorum Sayın Başkanım. Köksal Hoca.
Evet. Bu tarz ünvanlar biliyorsunuz geçicidir. Kalıcı olan önce insanlıktır. Bizi hedefe ulaştıran buradaki ailenin bütünlüğü ve karakteridir. Tuzla Spor'a hayırlı olsun. Önümüzdeki dönemlerde Tuzla Spor'u çok daha güzel günler bekliyor. Dolayısıyla ben özellikle belediye başkanımıza, kaymakamımıza, Ahmet Bey'e çok teşekkür ederim. Her geçen gün arkamızda daha fazla durdular ve bugün hep beraber yaşıyoruz, hep beraber hak ettik. Tekrar hayırlı olsun.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions.